Şivan. Botan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şuna tut, çekiyor lan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Güncel hadi kaleye geç.
Ah! Aa!
İyi misin?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Almaz mısınız beyler?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
O beyler kavga var, koşun. Çekirdeği de al. Nerede nerede? Ya, ya oğlum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Paşa.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ümit nedir problem?
Hayvan gibi şey yapıyor. Ayı gibi giriyor. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi, hayvan gibi şey, hayvan gibi, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oğlum çaktırmadan şu kıza bak bak.
Hayvan gibi şey yap.